Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Göklerin yerin hakimi, alemlerin Rabbi Allah'a övgüler olsun. Gerçekten o işiten bilen her şeyden zaten haberdar olandır. Şimdi burada özellikle bir tane ayeti inşallah ki sizlere okuyacağım. Rabbimiz rahmetini üzerimize daim kılsın, bize acısın, bize merhamet etsin, bizi rahmetin içinde yaşasın inşallah. Şimdi bu ayette çok acayip bir ayet gerçekten. Rabbimiz hızlıca okuyorum inşallah. Şöyle hatta tutayım. Şüphesiz ki elbette alemlerin Rabbini indirmesidir. Bunun neymiş? Onu Ruhul Emin indirdi. Kalbin üzerine uyaranlardan olman için. Açık Arabi lisan ile. Şüphesiz ki elbette öncekilerin kitabında vardır. <laughs> Önceki kitaplarda vardır. Bu Ruhul Emin'in indirdiği Rabbin emin ruh. Onu emin ruhla indiriyor. Bunun üzerine ruhu indiren alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Ve bu açık Arabiyen lisan, yani bu açısında Arabiyen lisan ile dosdoğru eğriliği olmayan lisan olarak da Allah'ın izniyle doğrudan anladığımız yer olduğunu daha önce konuşmuştuk. Ve olmadı mı? Yani bu açık Arapça lisanla Kur'an yazılmış. Bu Kur'an'ın içerisinden Ruhul Emin'le Rab Resulüne bu çağda da doğrudan öğreteceğini öğretiyor. Bu şekilde de anlamamız iki şekilde de inşallah ki isabetlidir. Olmadı mı? Önce bir delil onlara bir ayet olmadı mı? İsrailoğulların alimlerinin onu bilmesi. Eğer onu indirseydik bir kısmına, subhanallah. Eğer şayet onu indirseydik ala ba'dil ecma'in, Arapça bilmeyen yabancı birinin üzerine indirseydik artık okusaydı onların üzerine iman etmeyeceklerdi. Onu Arapça bilmeyen yabancı birinin üzerine okusaydı, indirseydik ve onları okusaydı böyle, böyle okusaydı ona iman etmeyeceklerdi. Kezalik, işte böyle. İşte böyle. Onu günahkarların kalbine soktuk. Ona iman etmezler ta ki azabı görünceye kadar artık onlara geliversin ansızın farkında olmadıkları bir azap. Farkında olmadıkları bir azap artık onlar gelsin o zaman diyecekler. Desinler bize süre verilir mi? Yani o zaman artık geldiğinde bize süre verilir mi? Şimdi yapalım. O zaman azap başlarına çöktüğünde bugün Rabbin emri gelmiş, Resul gelmiş, üzerinize ayetler okuyor, hakikatler okuyor. Bilmediğiniz nice bilgiler açıyor, şahitler, Resul'e şahit gönderiyor Allah. Bütün açıklığıyla, yani bütün kalbiyle senelerce hazırlıyor ve sizin önünüze koyuyor. Bilimsel diyecek kadar bu iş bilimsel bir hakikattir. Yani bir iman boyutu aslında bilimselden ötedir imanlar yanında ama hani bu çağın diliyle daha çok önemsenen kısmı söylüyorum. Yani Resulüne şahitler tutuyor, Resulü şahit tutuyor, hakikatleri o kadar üzerinize açıyor. Yani siz ne yapıyorsunuz? Allah'ım bize acın olursun. Allah'ım bize acın olursun. Gerçekten göklerin ve yerin hakimi Allah eksiklikten münezzehtir. Gerçekten iştendir. O zaman şimdi azabı çabuk mu istiyorlar? Gördün mü? Eğer senelerce yaralandırsaydık Allah diyor. Sonra onlar gelse tehdit edildikleri o azap başlarına çökse. Bu arada ben bu azapla alakalı yani geçen gün bir bunu anlattım. Bunu tekrar hatırlatayım. Yani bu zalimlerin bu çocuklara işte kimyasal silah atan zalimler onlar nasıl mahvediyorlarsa böyle bir duman geliyordu ama duman oksijeni tamamen yutmuş halde. O duman geldi, işte Duhan'daki duman geldi diyordum. Ve ben acı yakalanacak mıyım korkusu içerisindeydim. İçeri girecektim Rabbim ama bu imanlıları ancak kurtulacağı bir durumda bir eve girme durumu vardı ama o iman, hani o ev iman eviydi. Rabbin gönderdiği işte risaletini iman eviydi. Ve dışarıda imanlıların koyunu dahil, o imanlıların koyunu dahi dışarıda kaldığında her şeyi silip süpürüyordu. Yani o derece bir şey bırakmıyordu ve yakaladığı anda dehşet verici bir duruma sokuyordu, kıvrandırıyordu. Ya Rabbi bize acın olursun, eğer ki bizi o zalimlere vaat ettiğini göstereceksen ey Rabbim, o zaman bizi zalimlerin içerisinde bulundurma ne olursun. Senelerce yaralandırsak diyor, sonra onlara tehdit edildikleri o şey gelse fayda olmayacak onlara. Yaşanmış oldukları o şeyin onlara hiçbir faydası olmayacak. Ne faydanız olacak? Bugün o kadar varlık içerisinde yaşarsanız da o kadar yani bitecek süreniz. Azap başınıza çökünce mi iman edeceğiniz? Tamam Rabbim Resulüne itaat ettik, ha, bizi bağışla, bizi acı. Ya Allah'ın sözü bu, Allah'ın. Siz kimsiniz ki bunu kayda almıyorsunuz ya? Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya? Kitabı kafanıza göre değiştirip de işten içe de çıkacağınızı mı zannediyorsunuz? Yalanlayıp şeytanın peşine gidince ancak zararınızı artırıyorsunuz. Onlara yaşamış oldukları o şeylerin faydası olmayacak. Helak etmedik bir memleketi. Onu uyarmamız açık seçik dışında, hatırlatmamız dışında, yani onları kurtuluş için gerekli hatırlatmaları vermemiz dışında helak etmiş değiliz. Bugün gerekli hatırlatmalar, uyarılar kurtuluşunuz için üzerinize okunuyor. Size yakışan, sizin kendiniz için yapacağınız en hayırlı yol belli oluyor. Hatırlatıldılar, uyarıldılar. Onlar Allah diyor biz zulüm etmeyiz ama insan kendisini zulmeder. Gerçekten indirmiş değil onu şeytanlar. Bu söylenenleri, Rabbin bu öğretilerini şeytanlar, bunu şeytana bağdaştıran şeytanın tamamen elinde oynattığı tipler var. Bunu şeytanlar indirmiş değil. Bu Kur'an içinde geçerli doğrudan işte keza Resul'ün açık seçik Rabbin öğrettiği üzere konuşan Resul'ün söyledikleri de aynı şekilde geçerli.
Onlar ya ona ve yaraşmaz onlara ve güçleri de etmez. Yani öyle bir şeyi yapamazlar. Apaçık şeytanlar göklerin ve yerin hakimi, alemlerin Rabbinin yoluna çıkaran öğretileri söyleyemezler. Öyle ancak aldatırlar Allah Allah bir takım ve aslında bilenin yanında şeytanın işleri açık seçik belli olur. Ama belli olduğu halde bugün Rahman'ın emrine karşı gelen ya da tabi olmayanın artık nasıl bir ilah durumuna sokmuş kendisini, nasıl hevasını yükseltmişse onun hesabını nasıl verecek? Şüphesiz Allah çok bağışlayandır halini düzeltene karşı ama şu gidişiniz gerçekten felaket. Çok çok büyük bir felaket. Hem de işittiği gibi. Şüphesiz işitmekten az edilmişlerdir. Yani o şeytanlar öğretileri hani ilk defa Resul konuşurken Allah'ın izniyle bunu tutup da benzerini Resul'ün doğrudan söylediği gibi benzerini söylemez. Ancak söylendikten sonra bunlarla aldatma avına çıkar. Yani Resul'e ait olan Rabbin öğrettiğiyle diğerleri birbirinden tamamen zaten ayrıdır. Sakın sakın Allah'la beraber kimseye dua etme. Kimseye yalvarma, kimseye bel bağlama. Sakın. Sonra azaba uğrarsın. Ya azap yani bugün bu aralar çok şiddetli bir şeyle Rab Mesih'ini, Resulünü imtihan ediyor. Yani öğretiyor. Ve o ayette içe işleyen serin de değil, hoş da değil ayet. Yani doğrudan azabın ve mutluluğun en üst, yani azabın en üst, mutluluğun en üst demeyelim ama ucundan bunun gerçek olduğu ve nasıl insanı kahreder boyutta ve diğer tarafta nasıl emsalsiz güzellik o bir nur olduğu Rabbim mükafatını ikisini peş peşe ve bu aralar çok yoğun bir şekilde yaşıyorum. Yani sabah akşam kendimi içerisinde buluyorum. Çok hızlandı durum, işte şahitler geldi, ikinci şahit geldi. Mesih'in ve İsa'nın kendisi olduğumu açık belgeleriyle beraber zaten Rab biliyor, yani haber alıyordum ama gerekli cevaplara ihtiyacım vardı, onunla geldi. Subhanallah. Yani ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz? Allah'la beraber kimseye dua etmeyin artık, bel bağlamayın. Sonra azaba uğrarsınız. En yakın aşiretini uyar. Bu Resul'e ve insanlara diyor. Yakınlarından başla. Sen uyar. Üzerine düştüğü gibi. Ve indir kanadını sana tabi olan müminlerden, iman eden o kimselere kanadını yani onlara iyi davran. Daima tevazu içerisinde, iyilik içerisinde. Eğer sana isyan ederlerse de ki şüphesiz uzağım yaptığınız o şeylerden. Eğer isyan ederseniz Rabbin buyruklarına, Resulüne, Mesih'e, o zaman da size denilecek şey sizden uzağım. Allah bizi kendine kıyanların bilmezlerin halinden korusun. Ve tevekkül et. Güçlü, yegane, galip, acıyana tevekkül et. O ki seni görüyor kalktığın zaman.
Allah'a güvenir. Gerçekten aklı olan, yegane galip Allah'tır. Her şeyi kuşatan Allah'tır. Onun ilmi, izni dışında bir şeyin olması zaten namümkündür. O ki seni görüyor kalktığın zaman dolaşmanı secde eden arasında. Burada doğrudan Resulüne ben şu çağda işte secde edenler arasında camiye gidiyorum. Niceleri bunu inkar sebebi sayıyor. Hayır, bu doğrudan Rab beni bütün dürüstleri birleştirmek için. Siz bir insanlardan kolayca vazgeçiyorsunuz. Eğer Rab sizden kolayca vazgeçseydi <laughs> siz eğer doğru yol bulsanız zaten böyle yapmazsınız da. Yani kim kurtuluş erebilirdi? Hayır. Yani kurtuluş o melekler gelene kadar kurtuluş ihtimali var. Tabii ki kimileri önceden Allah üzerine damgayı vuruyor ama biz onu kesin bir şekilde Rab öğretmeden göremeyiz. Yani kişi yarın nasıl bir duruma gelecek, hidayeti bulup senden çok da ileri boyuta duruma <laughs> gelme ihtimali sen kıstın mı? Sen kimsin? Kurtuluş senin elinde mi? Hayır. Bu göklerin ve yerin hakimi. Bu yüzden ben bütün dürüstleri, Rab bu kadar isimleri bahşetmesi de kesinlikle şey değildir, tesadüf değildir. Bu iş yerine gelmesi içindir. Ve şu anda da olan olmakta Resul'e, size düşen Resul'e itaattir. O seni görüyor secde eden arasında doğrudan bu birinci o okusaydı üzerlerine onu Arapça bilmeyen biri indirseydik onun üzerine, yani bu beyanını Er-Rahman allemel Kur'an halakal insane allemehül beyan diyor Rabbimiz. Eşşemsu vel kameru bihusban vel necmu ve şeceru yescudan ve semâ rafa'aha ve vad'al mizan ellâ tedgav fil mizan. Sakın teraziyi aşmayın, göğü yükseltip teraziyi koyan odur. Rahman Kur'an'ı öğretti, insan yarattı, ona da beyanı öğretti. İnsan yarattı, Kur'an'ı öğretti. İşte Kur'an'ın içerisinde nice gafillerin yok gelmeyecek, öyleydi böyleydi diye üzerinde tepindiği Mesih'in kendisi Allah'ın takdiriyle, emriyle, izniyle geldi. Şu anda okuyacağını okuyor. Tevekkül et, yegane galip acıyanın, o ki seni görüyor kalktığın zaman secdelerin arasında la ilahe illallah. Ya Rabbi, Ya Rahman, ne olur bize acı, ne olur bize acı. Gerçekten azabın şiddeti çekilmez. Rahmetin, lütfun ise emsalsiz, emsalsiz tattadır. Çünkü odur işiten ve bilen. Size haber vereyim mi? Kim şeytana kimin üzerine iner? Bakın, şeytan üzerinize inerse lanet de üzerinize iner demektir. Siz karanlık içerisindeyken ne yaptığınızı bilmez haldeyken gark olursunuz demek. İner her sahtekar güneş diyenlere, onlar ki kulak verirler yalana. Yani bugün Yani Rabbin nurlu yasası dahilinde konuşmayan herkes mesela gafletin kaynağıdır. Bu iman eden ya akıllılar da bunlara ağzının payını vermek, tebliğ etme dışında onlara kulak vermezler. Yani bu niceleri kendini kurtuluş cennet hesabı yaparken kendini mahveden cehennemin dibinde bulurken ona işte bu cehaletin sebebi bu yalancılara kulak dayamandır. Çünkü onlara kulak dayaman demek, yalancılara kulak dayamak şeytanın üzerine inmesi demektir. Dayamayacaksın. Onu ağzının payını vermek. İstersen yüzüne, istersen işte o uzaktayken sen burada bir yani hakla batılı ayıracaksın. Ama bunu da çok sınırlı yapacaksın. Gerçekten hak yasayı vakıfsan yapacaksın. Yoksa zehirlenme an meselesi. Yani bir de doğrudan yüz çevirirsen sana hakikat belli olduğu yerde doğru hakikat Resul gelmiş görüyorsun mesela niceleriniz konuşamadığı şeyleri konuşuyor Allah'ın izniyle. Bu sana göründüğü halde bundan yüz çevirirsen, işitmemiş gibi görmemiş gibi davranırsan gene şeytan üzerine çullanır, iner. Şeytan indiğinde lanet de iner. Kendini en iyi şey bugün niceleri gerçekten saçmaladığımızı Allah'a sığınırımca boş boş konuştuğumuzu zannediyor. Allah'ın öğretilerine sabah akşam okuyan Resulünü dikkate dahi almıyor. <laughs> Allah'ım sen koru ne olursun. İşte şeytan üzerine inmiş onu yani hakkı batıl, batılı hak gösteriyor. O kadar rezil bir durumda cehenneme kendi elleri ayaklarıyla cehenneme gittiğini bilmez halde bir de ibadetler, oruç tuttuğunu, ibadetler yaptığını zannediyor. Aslında bütün yaptıkları boşa gidiyor. Muhammed'in üzerine indirilene dahil iman eden etmeyenler ameller boşa gider. Ona iman edenler Allah kötülüklerini örter inşallah. İner her satiken üzerine iner, kulak verirler onlar yalana, şairler, <laughs> onlar azgın cahiller, yani ne yaptığını bilmez şaşkınlar tabi olurlar. Kim o şairler? Onlar her vadide şaşkınca dolaşırlar gerçekten ve yapamayacakları şeyler söylerler. Bugün çağın siyasetçiler bunları tutup böyle bunların liderperest, partiperestlik yapanlar şeytan üzerinize kesin bir şekilde inecek. Demeyin yani. Şeytan indikten sonra lanet de iner, karanlık da iner. Siz dünyalıkların peşinde büyülenirsiniz nice şeylere. Kendinize iyi bir şey